Ben Nehir Güneş.
Ben de İlayda Gündüz.
Bugün size beden eğitim dersimizin
Aklı olanı burada döverim bak. Kaçın gidin.
Gel koy.
Kaç git. Defol.
Ya biraz sevgilimi karışma. Merhaba arkadaşlar. Ben İlayda Gündüz. Arkadaşım da Şimdi size oyunumuzu anlatacağız.
Nehir Güneş.
Oyunumuzun adı
İstasyonu yap, puanı kazan.
Şimdi Nehir arkadaşımız size uygulamalı olarak oyunumuzu gösterecek.
Ee, ilk hedefimiz kupalardan yön değiştirerek topumuzu gö- çevirmek. Daha sonrasında buraya gelip üç atış hakkımız olacak. Bunu göstereceğim.
Şimdi öncelikle buradan tabii ki dediği gibi geçiyoruz.
Amacımız burada. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra on puanı kazandık.
Birinci istasyonu bitirip on puanı aldıktan hemen sonra ikinci istasyon olan potaya şut atmaya geçiyor.
Amacımız burada iki şut atacağız. üç hakkımız var. Üçünü de atamazsak eğer direkt eleniyoruz.
Evet. Bir, iki, son bir hakkı kaldı arkadaşımızın.
Allah çıkıyordu.
Ve arkadaşımız potaya atamadığı için oyundan eleniyor.
Evet, üçünü de atamadığımız için elendik.
Eğer oyunumuzu yapsaydı buraya gelip e, şınav çekip zıplayacaktı bir kere. on kere toplamda.
Burada da çömel kalk hareketi. Bunu bu şekilde yapıp çömelip kalkıp zıplayacağız. Daha sonrasında da
Daha sonra şişeyi çevirecek üç kere.
eğer üçü de çeviremezsem eğer yine eleniyoruz.
İkinci elenişini yaşıyor şu an. Evet, arkadaşımız bu kısmı başardı ama ikinci istasyonda biraz başarısız oldu. Cezalarımız ve ödüllerimiz var. Cezalarımız acı biber yeme, ödüllerimiz ise çikolata. Ama şimdi arkadaşımız iki kere
Üzülme, sen de kazanırsın bir gün.
kazanırsın bu.
Çikolata alacak mı? Şimdi oyuna geçelim.
Hadi.
Başladı şu an sular.
Kesersin. Başla. Diğer istasyon. Tamam, devam. Bir kere şarkı koyarsın. Bir. On kere. İki.
Hadi. Diğer
Evet arkadaşlar, ben iki dakika kırk iki saniyede yaptım.
E,
Elendim. Ve elendim. Son istasyonu yaparken elendim arkadaşlar. Şimdi Nehir arkadaşımızı göreceğiz. Başla. O da yıktı. Haydi bismillah. Hadi bismillah. Hadi yaparsın. Sekiz. Öğrenci olmak kadar zor. Son. On. Evet, şimdi diğer turu yapmalıyım.
Kafam nasıl güzel var.
ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Başardım. Kendisi üniversite sınavına girdi ve başardı. <laughs> Çikolatamı istiyorum. Ben de acı biberimi yemeye razıyım.
Ee, bir dakikada tamamladı parkuru.
Cezasını diyecek.
Evet arkadaşlar, <laughs> maalesef ki cezamı yiyeceğim.
Büyüğünü al.
Hayır, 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 hayır.
Şunu, şunu al. Evet. Hayır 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 diyemem.
Evet, bence de.
Hayır. Kabul etmiyorum. İki tane yersin.
Tamam tamam. Arkadaşlar, bunu yiyeceğim.
Şunu ye.
Hangisi?
Şu.
Kanka hayır, uzun dememiştik. Bana ne? Arkadaşlar yiyemiyorum zaten.
Tamam hadi ağzına hadi.
Ama çok kötü yiyeceğim. Gerçekten yiyeceğim.
Biliyorum.
Su, su, su.
Hayır yok.
Karşı olduğum için bir daha yiyorum.
Ciddi misin sen?
Şimdi Nehir ne yiyecek arkadaşlar? Ödülünü yiyecek, takdim ediyorum.
Bu kadar çikolata arasında Cino seçmem.
Ağlıyorum şu an. Burada emoji koy. Yok, yemeyeceğim.
Kazandım.
Kendisi kazandı arkadaşlar. <laughs> Evet, gaza gelip bir tane daha yemem.
Ama çekiyor şu an. Kamerayı arkaya çevir.
Kapat. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Görüş Görüşmek üzere.
<laughs> Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, teşekkürler.
Bunu yaptıktan sonra
Potaya en az üç kez top atması gerekiyor. Kendisi
Yamuk. Yönetim istifa.
iki
Ben böyle prodüksiyon görmedim.
üç. Arkadaşımız elendi oyunda.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yorum yok. Konuşma hakkımı kullanmak istiyorum.